Ali Kaptan'ın teknesindeyiz. Bir 10-15 dakika vaktimiz var. Yerleştik ettik. İftarımızı yapıp balığa rastgele diyeceğiz. Ayhan abi. Rast gelsin. Muhammed. Rast gelsin kardeşim. Hadi inşallah güzel avlarda görüşürüz. Herkese rast gelsin. Taze taze geldi bir takoz. İlk olta ilk şans. Tam iftarda yaptım arkasından. Şimdi Çupra bölgesine gidiyoruz. Oradan çupramıza İnşallah böyle karagözler, çupralar gelsin. Bereketli olsun. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bakalım
Özer, balık var mı yok mu onu söyle.
Var abi.
Var mı?
oltayı değiştirdik. Geliyor mu diyorsun?
Özer var dedi. Yavaş yavaş sakin bakalım. O şey kafa atıyor. Yırttırma ağzını. Evet, gece avındayız. Özer kardeşim çekiyor. Al bakalım hoppa. Gopez'in agasını aldım. Gözünden almışsın.
Agasını gel. <laughs> Özer'e bak.
Hadi bakalım.
Gopez'in agası maşallah.
Gopezci. Gel bakalım hadi.
Kol gibi. Hadi rast gelsin.
Rast gelsin, bereketli olsun. Güzel geliyor Özer. Sakin sakin bak, yırttırma ağzını balığın.
Ha? He?
Sakin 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 sakin.
Vallahi burada yiyeceksin herhalde. Herkes İstanbul'da.
Biraderim aldı bakalım. Hadi inşallah.
Yürü be Özgür Özer be.
Kafa atışlar.
Güzel bir karagöz geliyor.
Balık nereden? Antalya. <laughs> Burada seferler Antalya'ya. Nereye gittin? Marmara. İstanbul'a gittim. Euro'lu değil.
Bu arada biz de olta atıyoruz. Şöyle.
Evet.
Oh be.
Hoppa geldi.
Az.
Geldi güzel bir
Geliyor geliyor abi geliyor.
Yavaş yavaş oltayı sağa doğru çek.
çupra geldi. Sağ,
Böyle sağlam
Heh.
heh, tamam, çok güzel, çok güzel.
vurman lazım ama.
Kurtardın şimdi. Hadi bakalım.
Sağlam vurman lazım.
Hadi.
Rast gelsin. Hadi bereketli olsun biraderim.
Özerim rast gelsin, bereketli olsun.
Ya alayda arkadaşlar.
Kameracılar.
Şahin'e.
Eyvallah. Özel fotoğraf
Eyvallah.
Kameracılar rast gelsin.
çekelim.
Eyvallah, sağ olasın.
Çekme.
Ali Kaptan da.
İlk çupramız geldi.
Süper.
6 Nisan Cumartesi gece avı.
Tam kamerayı kapattık. Arkadaşım çekti. Hadi bakalım. Rast gelsin.
Kapatma kapatma. Kapatma bak, Ayhan abiden geliyor.
Hadi buradan da geldi canlı yayında Ayhan abi.
Kardeşini aldım benden.
Bakayım Oğuzhan abi. İri karagöz geliyor.
Hadi bakalım.
Yok başka bir şey.
Ayhan abi gene ustam yapıyor bu işi.
Güzel. Güneş başından. Evet. Geliyor. Bak. Mücadeleye bak, mücadeleye.
Evet, görüyorsunuz kafayı arkadaşlar. Maşallah.
Oh.
İşte bu.
Kardeşini aldık ki ondan.
Ha.
Ama biraz daha ufak. Güzel bir karagöz.
Az.
Evet, porsiyon.
Rast gelsin, bereketli olsun.
Tavaya. Sağ olasın kardeşim. Herkese rast gelsin.
Sağ olasın. Kardeş.
Hoppa.
Eyvallah.
Orası kaçtı. Özer alıyor bu sefer.
Evet.
Arkadaşlar ben de aldım şöyle. Güzel bir karagöz.
Özel geliyor dedi.
Evet. Ildır'da Ali Kaptan'dayız. Gel bakalım. Al bakalım.
Ha maşallah.
Maşallah.
Güzel güzel porsiyon.
İşte bu. Hadi biraderim.
Özer'im hadi bakalım rast gelsin, bereketli olsun kardeşim.
Rast gelsin, bereketli olsun.
Birden çek.
Saat 3 oldu.
İndir biraz kapıyı.
Hı?
Soburluk yapmayacaksın mı? Ben vallahi bir yarım kaydım.
Vallahi.
Ya vallahi ben yaptım dedim şimdi balık hızlanır diye.
Ben de bir saat önce falan bir eski sandviç vardı, onu yedim.
Savurumuzu yaptık.
Su içelim artık şimdi.
Evet geldi. Güzel. Porsiyon.
Güzel güzel.
Tam limitlerde güzel kardeşim.
Tombikleşmiş.
Rast gelsin, bereketli olsun.
Sizin abi de aldı abi.
Oldu mu?
Ha, aldı.
Özgür aldın mı?
İşte gopez sanki gene.
Yapma be.
Vallahi bu tor.
Ama inceden basıyor. Karagöz abi.
Yok yok, Karagöz, Karagöz basıyor ya. Bak bak mücadele var.
Burada Gopez de yapıyor aslında.
Aha, üst şeyler, uskumrular üstte mi onlar?
Uskumru değil onlar.
Göremedim.
Gopez.
Gopez ya.
Suyun ufaklar gopez.
Üsttekiler.
Arasında vardır karışık.
Al bakalım ha, gopezmiş o.
Ha ben diyorum ya gopez.
<laughs>
Alıştım aynı vibrasyon.
Yandan girdim yapıyor.
Yandan almış öyle.
Gözünden değil mi?
Gözünden.
Abi hiç şaşmaz o
Demin de gözünden.
Alsın rast gelsin.
aksiyonda.
Özel bu sefer mücadele var. Karagöz bu güzel. Güzel karagöz. Dikkat yavaş abi yavaş. Çok hızlı çekme.
Bir tur daha hafif elini Özer. Heh, heh.
Heh, evet çok güzel. Yavaş ağır ağır şey yapma. Yırttırma ağzını, gelecek o zaten yukarıya. Zamanı oturmuş zaten o.
Balık aksiyonundan takım yenileyemedik arkadaşlar ya.
Evet. Evet.
Maşallah.
Maşallah balık başladı arkadaşlar. Ancak kokutacağız dedik ya aşağı yarım saat.
Ancak. Evet.
Evet, güzel geliyor arkadaşlar. Mücadele şahane.
Kafayı görüyorsunuz.
Bir de mi geliyor? Çok güzel.
Kameralarımız bir sağda bir solda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben de aldım. Canlı yayında ben de aldım.
Haydi bakalım. Gene
Hop, evet, burada küçük bir karagöz geldi.
dur.
Bırakmadık.
Kapat. Heh, devam et.
Devam et sen, devam et.
Bakalım. Karagöz soldan. Ayhan abi.
Ben de dur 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 alıyorum ben.
Tutayım.
İkisini birden alıyorum. Oo çok güzel.
Mücadele var.
Memo, makina
Hadi Özer. Niye bu kadar geç kaldı ya?
gene mi?
Yine mi taktırdın sen? Yine takıldı o.
Evet.
Sivri burun ama bilmiyorum.
Durduruyor arada.
Sivri burun.
Oo, çupra bu, çupra. Çupra geliyor abi, çupra.
Bak iri çupra gibi de sardı.
Evet evet, iri çupra bu abi. İri çupra bu.
İkinci seçenek olarak sivri burun diyorum. Sarmaz sarmaz. Ama çupra diyor abi.
Çupra çupra bu.
Evet, kafa belli.
Çupra bu ya.
Kaldırırken dikkatli ol abi.
Evet.
İyice dola, yavaşça kaldır. Yavaş yavaş.
Al al al, karagözmüş. Oh maşallah. Ey maşallah, karagöze bak. Ne bu be?
Maşallah be. 500-600 lira.
Çupra gibi kafa altı geliyor valla.
Çupradan büyük mü ya?
Evet, çupradan büyük.
Eyvallah abi. Hadi rast gelsin.
Hadi rast gelsin Özgür.
Herkese teşekkürler.
Hadi bereketli olsun kardeşim.
Amin.
Oraya da geliyor abi, kapatma.
Dur.
O da güzel.
Hemen geçiyoruz abi. Oltamızı bıraktık canlı yayında.
Gel gel.
Köşeden abimiz gene porsiyonlu karagözlere devam. Şöyle geldik abi. Bak bak nasıl durduruyor arkadaşlar.
Bu evet abi ya, bu maşallah.
Bu güzel karagöz abi.
Buz vereyim buz.
Aksiyonlar güzel arkadaşlar. Geldi. Al abi. O maşallah. Bak büyüyor abi. Yavaş yavaş büyüyor.
Ha sen çok geç kaldın ama yumurtan varsa
Rast gelsin, bereketli olsun abi. Ama gopezler de iri be.
yeri de abi.
İstavrit gibi.
Yani yeter o kadar da gopez. Allah bereket versin.
Kolyoz nasıl bir balık? Güzel mi kolyoz?
Evet. Yağlı yağlı güzel. Aldı geldi karagöz. Güzel karagöz. Hoppa al bakalım.
4-5 kulaç atıyorduk abi.
Güzel.
Ey maşallah.
Özgürüm. Hadi bakalım rast gelsin, bereketli olsun.
Hadi bakalım herkese rast gelsin. Eyvallah abi.
Arkadaşı çekti sahibi.
Yakışıklı güzel geldi nihayet.
Ondan sonra bağladık
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
oraya. 4-5 kulaç atıyoruz kolyozda. 4-5 kulaç 5 kulaç.
Özer sen ne iş yaparsın orada be?
İyi valla takılıyoruz abi.
Abi.
Sen besliyorsun, abin mi tutuyor?
He.
Ağzında.
Evet, teknenin sol tarafı çekiyor arkadaşlar. Maşallah.
Abi sabahtan beri daha bir tane ilk olacak bakalım. O güzel saldı sanki orada.
Olsun, arkası gelsin, rast gelsin.
Güzel çekti ilk başta yukarı kadar geldi ama daha önce sağ orospu çocuk.
Saldı mı?
Aynen.
Buradan bir tane gopez geldi. Olsun. Rast gelsin, bereketli olsun. Arkası gelsin kardeşim.
Razı he. Balığı burada güzel herhalde.
Sakin sakin sakin.
Bıçakları bir güzel kolluyor.
Biraderim aldı bakalım. Hadi inşallah.
Yürü be Özgür Özer'den. Güzel güzel kafa da atıyor.
Karadeniz Antalya'dan başka bir yere sarmazdım.
Evet, kafa atışlar.
Güzel bir karagöz geliyor.
Balık nerede var? Antalya. <laughs> Balık Antalya'ya. Nereye gittin? Marmara. İstanbul anasını.
Ne güzel olursa çekil.
Abi biz de olta atıyoruz.
Evet.
Oh be.
Hoppa geldi.
Aslan.
Geldi güzel bir çupra geldi.
Yavaş yavaş oltayı sağa doğru çek.
Hadi, heh, tamam, çok güzel, çok güzel.
Heh. Kurtardın şimdi. Hadi bakalım.
Hadi.
Rast gelsin. Hadi bereketli olsun biraderim.
Gidelim, rast gelsin, bereketli olsun.
Abimiz geliyor dedi. Bakalım. Köşeden sessizce aldı.
Çıkar ayakkabıları normal yatıyormuş gibi yer. Üstünü ört, uyu biraz, ben seni kaldırırım bir saat. Altına doğru ileriden atmış o. Kafeslere atmış.
Bakıyoruz.
Güzel Karagöz.
Güzel Karagöz. Hadi abiciğim, rast gelsin, bereketli olsun. Şöyle göreyim seni. Heh.
Geldiler.
Hadi bakalım, tebrikler.
Avcılığa devam unutuyorlar ha.
Hadi maşallah.
Balık çeken geliyor desin ya.
Evet ya, balık çeken geliyor desin, şöyle güzel bir balıklar alalım kardeşim.
Tabak gibi karagözler.
Ali Kaptan'dayız gece avında. Bir kardeşim bekliyor ama ne bekliyor bilmiyoruz.
Vallahi abi bekliyorum da gelmiyor ya.
Evet, Narlıdere avlıyor burada.
Geliyor.
Evet.
Ama
Evet.
Evet, güzel.
oo, güzel güzel. Bakalım.
Çerez tabağı.
Ha, tebrikler.
Porsiyon.
Rast gelsin, bereketli olsun.
Kardeşim rast gelsin, bereketli olsun, güzel porsiyon. Ali Kaptan'dayız. Ildır'da gece avı. Özer aldı bir tane. Şimdi abisi alıyor.
Bu da güzel abi.
Bu da güzel, bu da güzel. Geldi, geldi, geldi. Al, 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 al. Oh maşallah, Karagöz'e bak. Ey maşallah be.
Allah be be. Göster. Özgür abim yapıyorum işi.
Ey maşallah be.
Kaptan iyisin.
Eyvallah.
Umarız gece avımız.
Özer'im maşallah.
Hadi herkese rast gelsin.
Bak görüyor musun abine?
Bereketli.
Sen ufağı alıyorsun, vuruyor.
Oraya da geldi. Herkes balık alıyor.
Bakalım abi seninkine de.
Arka arkaya gidiyor.
Güzel güzel.
Ali Kaptan teknesindeyiz. Herkese rast gelsin.
O tarafı aldın mı?
Rast gelsin.
Rastgele.
Hadi bakalım, bereketli olsun arkadaşlar.
Ha. Burada kafa atıyor.
Atıyor atıyor kafa. Al sen al Lidaki al. Geliyor geliyor. O durdurarak geliyor. Bu da Karagöz. Durdura durdura geliyor bak. Arda durduruyor, görüyor musun? Bak bak bak, görüyor musun?
Aa, evet, aynısı deminki.
Evrim geçirmiş karagözler arkadaşlar bunlar. Çupra gibi kafa atıyorlar.
Birini mi çekiyorum, sola gidiyor ya da kendi gidiyor.
Geldi. Al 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 karagöze bak, al karagöze bak, al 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 al. Ay maşallah, tavalık bunlar, tavalık.
Eyvallah abi.
Rast gelsin, bereketli olsun kardeşim.
Hadi herkese rast gelsin. Sahur bak.
Özer sen de bak da belki yakalarsın. <laughs> Mücadele ediyor bak.
Gel buraya.
Hadi bakalım. Porsiyon Karagöz mü dedi arkadaş.
Ya abi öyle.
Hoppa değilmiş. Olsun.
Olsun gene.
Tavalık.
Şey, limitte gene olsun.
Limitte tebrikler.
Olsun olsun.
Benim kızım yer bunu.
Heh.
<laughs> Rast gelsin, bereketli olsun.
Hadi bereketli olsun, rast gelsin.
Afiyet olsun. Yani Karagöz bak.
Olsun. Karagöz maragöz. Ufak değil. Porsiyonu güzel arkadaşlar. Kovalar.
Bir çupra da oraya geldi.
Heh.
Şeye.
Ey maşallah.
Ayhan Hakan abiye geldi.
Güzel. Hadi. Arka taraf.
Karagöz mü çupra mı?
Tebrikler.
Çupra.
Abi tutsana şunu, benimkine karışacak.
Kabadidaki.
Tamam.
Orası da almış. Ayhan abi de almış. Herkes alıyor.
Evet aldım aldım.
Ayhan abi aldı geliyor.
Karagöz benimki gene ya, ince ufak.
Şöyle bir canlı yayın dedikodusu.
Olsun. Olsun. Abim.
Ben patan porsiyonlukları ben alıyorum. Geldi bak.
Abi çupra vuruyor. Siz nasıl alamıyorsunuz ya? Atar atmadan.
Güzel.
Bak bunu bırakacağız abi.
Tebrikler yine. Rast gelsin.
Çupra mı karagöz mü?
Ayhan abimden geliyor. Hadi bakalım.
Karagöz.
Karagöz durduruyor.
Beni de bana da vurdu. Sonra seninkini aldım ben.
Karagöz, karagöz.
Tasmaladım.
Evet abiler, maşallahımız var.
Evet kaptan. Eyvallah.
Rast gelsin.
İnce bir karagöz geliyor.
Ali Kaptan farkıyla.
Evet.
Ali Kaptan fark yaratıyor.
Vuruşlar görüyorsunuz arkadaşlar. Olta vuruşları.
Gel Karagöz ya.
Gece vakti hava güzel. İftarı yaptık. Ondan sonra balık coştu.
Evet. Balıklar da iftar yapıyor. <laughs> Buraya da bir tane tavalık geldi yan tarafından.
<laughs> Evet hadi. Haydi bakalım.
Buraya da geliyor bir tane.
Abim rast gelsin.
Herkese geliyor maşallah.
Bereketli olsun.
Hoppa.
Ha maşallah tabak.
Oh.
Ey maşallah be.
İşte.
Ey maşallah be.
Tabak tabak.
Tabaklar Ayhan abiden.
Güzel güzel. Hadi bakalım rast gelsin.
Rast gelsin.
Bana da
Bereketli olsun.
Rast gelsin abi.
geliyor abi.
Özer de aldı. Oo, canlı yayında bir sağımdan bir solumdan. Arkadaş bırakın bir olta atayım ya.
Çok iyi. Sen de alacaksın galiba şimdi abi.
Evet, fena vuruyor benim de.
Evet. Geldi mi? Orası kaçtı. Özer alıyor bu sefer.
Evet.
Arkadaşlar ben de aldım şöyle. Güzel bir karagöz.
Özer geliyor dedi.
Böyle alalım Özer'i. Evet. Burada Ali Kaptan'dayız. Gel bakalım. Al bakalım.
Ha maşallah.
Maşallah.
Güzel güzel porsiyon.
İşte bu. Hadi biraderim.
Özer'im hadi bakalım rast gelsin.
Rast gelsin. Bereketli olsun.
Bereketli olsun kardeşim. Evet.
Aynen abi.
Ver bakalım.
Canlı yayında dur bakayım.
Aldı mı?
Bir tasma anı çekelim ya. Balık var, aldı.
Evet aldı bu.
Üstündeymiş zaten.
Evet arkadaşlar.
Abi yatırdı bilerek oltayı. Rast gelsin bakalım.
Evet çift kamera.
Bak bu sefer
Ufak biraz vuruşlar ama.
<laughs> Olsun. O güzel güzel. Demek ki porsiyon karagöze ya.
Arka arkaya geliyor arkadaşlar, hızlı yani.
Ya aynı bölgeden 5 balık çıktı ya bir dakikada maşallah.
Karagöz hızlandı evet.
Evet evet.
Aşağıyı boş bırakmadık mı?
Orada Ayhan abimiz var. YouTuber kendisi.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim.
<laughs>
Taze balık avı.
Evet, Taze Balık Avı kanalı.
Ali Kaptan farkıyla arka arkaya.
Eyvallah.
Evet aşağıyı boş bırakmazsak arkadaşlar bayağı bugün.
Ha.
Evet, canlı yayında gopez.
Aha bu ne? <laughs> Gopez.
Gopez.
Ama nasıl büyüktü bak.
<laughs> Ey maşallah.
Torpido Gopez şuna.
Torpido olmuş.
Evet.
Hadi rast gelsin.
Hadi rast gelsin, bereketli olsun kardeşim.
<laughs> Rast gelsin.
Şöyle alalım.
Tamam abi.
Hoppa. Burada da canlı.
Çupra gelince çekeceğim seni abi.
Valla kameranın görüntünün devamında olsun.
<laughs> Sildim ben.
Süper oldu. Üçlü çekti.
Tabii tabii, görüntü
Al.
Bir görüntüde 3 tane birden.
devamında iyidir. En azından her şey geliyor, gösteriyor.
Aynen. Hadi herkese rast gelsin.
Aksiyon biliyor.
Ayhan abi. Küçük diyor ama gene de biz bakalım, aksiyonu güzel.
Bir tane aldın mı?
Güzel abi. Tam limitte.
Limitte yani.
Bakıyoruz.
Yan limitte salmalık.
Tebrikler gene de. Eline sağlık. Görüşürüz.
Tam oturmuş çünkü damağına.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu boyları salıyoruz.
Günah.
Zaten göreceksiniz. Diğer takozlarla bunu salarsan alırsın. Hadi bakalım.
Böyle yavaşça iade.
Geri iadesini yaptık. Tebrikler Ayhan abi.
Geri iade Çok küçük onlar.
Herkese rast gelsin. Evet.
Karagöz, karagöz kafalardan belli.
Muhammed'den bekliyoruz diyorduk.
Evet.
Havada almamış onu.
Geldi.
Narlıdere balık av malzemeleri. Nihayet oturup bir olta atayım dedi.
Evet. Babayı bıraktı diğer dükkanda geldi. <laughs> Rast gelsin, bereketli olsun kardeşim.
Ama bak yine gopezmiş bak. Tamam maşallah. Bu ne ya?
Ama Gopez de maşallah.
Havada aldı abi.
Bu ne ya? Havada aldı doğru.
Hadi bereketli olsun.
Rast gelsin kardeşim.
Evet.
Evet evet. Çok acele etme, yavaş yavaş.
Ha, arada durdursa da sen devam et aynı şeyini.
Oo güzel güzel. Bayağı durduruyor hem de. Mücadele güzel.
Tabak bence. Hatta tava inşallah.
Tava tava.
Maşallah maşallah.
Tavalar geliyor.
Hadi biraderime.
Hadi Özer. Yenge balık bekliyor.
Evet, selam da söyledi. <laughs>
Arkadaşlar kafalar güzel. Sanki çupraya benziyor. Al bakalım. Hoppa al al al. Karagözmüş o.
Of güzel bak.
Güzel güzel. Boylar güzel işte ya. Gayet ideal.
Hadi biraderim, tebrik ederim.
Rast gelsin, bereketli olsun.
Afiyet olsun.
Tam porsiyonluk bunlar.
Hadi bakalım tekne bu.
Evet, Azrola geçirdi seni yani. Özer.
Hop aldım.
Azrola geçtin yani.
Evet.
Benimkine de vuruyor arkadaşlar.
Abi var ya hassas kamış efsane ya.
Güzel güzel. Güzel.
Kafa atışlar çok güzel.
4 tane kutu var.
Arkadaşlar Ildır'dayız. Ali Kaptan'ın teknesinde.
Evet.
Bir tane Hoppa.
Hop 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 hop, kaldır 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 kaldır. Güzel, çok güzel.
Haydi bakalım maşallah.
Çok güzel çupra, hadi bakalım.
Hadi herkese rast gelsin.
Kavalidaki geldi vallahi.
Eyvallah.
Paket yapmışım güzel. <laughs> Hadi bakalım, rast gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol cümleten.
Bir tane daha çupra. Güzel mücadele de var. Geldi.
Birine dolamış mı?
Geldi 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 maşallah. Al abi içeri, al abi içeri.
Ey maşallah be.
Evet, çupraların güzelliğine bak be.
Çupraların içinden geçiyoruz.
Hadi rast gelsin, bereketli olsun.
Hey bakalım abi.
Rast gelsin.
Çupraya fısıldayan adam oldum bu akşam. Hadi bakalım, rast gelsin, bereketli olsun.
Ayhan abi sağlam dedi bu sefer. Hadi bakalım rast gelsin inşallah.
İnşallah kıçından başından değildir ama çok sağlam baksana.
Evet, vuruşlar
Karagöz'ün boyları büyütüyoruz dedik ya, biraz daha iyi geliyor.
büyü geliyor inşallah. Biz de temenni ediyoruz. Oh. Oy maşallah.
Ama maşallah bir çupra daha geldi.
Oo, lidaki almışız.
Evet. Lidakimiz geldi. Hadi rast gelsin. Ayhan abim.
Ne gütmüş valla.
Güzel porsiyon.
Kaptan. Hadi rast gelsin Ayhan abicim.
<laughs> Rast gelsin hadi bereketli olsun.
Bereketli olsun.
Adam geç açıldı ya.
Evet, gecenin.
İyi.
İlk karagözü geldi bak.
Güzel,
Haydi bakıyoruz. Bak
Yer değişti.
yakışıklı.
bakalım. Rast gelsin, bereketli olsun Muhammed'im.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Sağ olasın abim benim. Narlıdere balık.
Narlıdere balık avdan Muhammed. Haydi bakalım, bereketli olsun.
Turnayı gözünden vurdum gibi.
Evet abi.
Evet. Hadi inşallah.
Biraz uğraştırdı ama.
Sakin, sakin. Heh.
Sakin sakin şey yapma. Fazla sert çekme.
Evet, kafa atışlar güzel.
Evet. Geçti artık. Haydi bakalım.
Ya ne tutuyorsun manyak ya? Hayır.
7 Nisan'a girdik arkadaşlar. Aldık güzel bir tane karagöz. Al bakalım yukarı, al bakalım yukarı.
Eh maşallah.
Ey babana rahmet be.
Hadi bakayım abi.
Ha, ölmüyor.
Oo maşallah.
Evet biraderim.
Tam böyle balık yok diyordum.
Sezer. <laughs>
Oturayım şöyle kenarda diyordum.
Ey rast gelsin, bereketli olsun
Maşallah, hadi rast gelsin.
Ben gidiyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar, karagözler.
maşallah.
Tabağa da geçmiş.
Maşallah abi.
Tavaya sığıyor. Hadi afiyet olsun.
Oo. Abi bir şey diyeyim, mangal atılır o.
3 sefer tasmayı vurun.
Abi oltayı verdin, taktiği verdin. Kamışı her şeyi gösterdim.
Evet.
Hadi bakalım.
Daha nasıl yakalandı?
Ben çektim sana. Şeyi oltayı bırak. Elle avlan çektim.
Ne o? Filez mi abi?
Bir dakika ya.
Yapıyor.
Yerleşecek şimdi onlar birazdan.
Hadi bakalım, rast gelsin.
Kabalaşacak.
Kabadan çupralara. Haydi bakalım.
Rast gelsin, bereket olsun.
Bereketli olsun. Hadi bakalım.
Çupra olduğunu.
Biraderim bak sen de.
Haydi bakalım rast gelsin, bereketli olsun.
Kardeşimden rast gelsin, bereketli olsun.
Vallahi biraz geç oldu, güzel kabalaki. Güzel güzel.
Bu ne oltaymış lan? Dur.
Güzel kovalar.
Evet, Ayhan abinin dediği gibi gün sonumuz. Kovalar maşallah.
Abi seni böyle güzel abi.
Öyle.
Dökelim abi şunu. Güzel bir suyu
Gelin buraya.
yavaşça öyle ha.
Eh maşallah.
Evet abiler, hey maşallah. Evet abiler. Arkadaşlar bunlar bir kişinin tuttuğu balık. Tamam, şey yok yani. Tek kişi Ali Kaptan'da gece avındayız. 6 Nisan Ildır. Evet abi şöyle abimiz de çeken arkadaşımız da bu. Gayet güzel abi.
Kapak yapabilirim yani.
Güzel abi.
Özer bir öne git. Aç bana şöyle bir şey.
O da şöyle. O bakın arkadaşlar. Bereketli olsun abi. Çok güzel.
Maşallah abiciğim.
Güzel bir av oldu. Vallahi şöyle istersen dur şey olmasın.
Bereketli olsun.
Vallahi maşallah.
Basmayın abi balıklara. Abi. Ali Kaptan'ın farkıyla bu abilerimiz bu 20-25 tane parça da abilerimiz şey attı.
27 tane.
27 tane arkadaşlar. Suya da iade ettiği bir sürü balık var. Çoğunu da almadı abimiz.
Tabii tabii, hep ufaklar salındı, büyükler geldi.
Yakışıklı abimiz böyle.
Hadi rast gelsin, bereketli olsun.
Bereketli olsun abi.
Emeğinize sağlık.
Güzel bir av oldu. Evet abi şöyle gidelim. Abi şu çupranın güzelliğine bak be. Şaka değil bu yani. Görüyorsunuz balıkları, karagözler.
Ildır Ali Kaptan'ın teknesinde.
Evet abi. Gece avında böyle yani.
Evet.
Kova bakın arkadaşlar, buzluk böyle full dolu.
Kova dolu.
Çeken abimiz de bu. Bereketli olsun abicim.
Sağ olasın. Tebrik ederim abiciğim.
Vallahi çok şahane avlar. Ben de yapalım abi. Evet, bu arkadaş da güzel balık aldı. Yani balıklar iri iri. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar gayet güzel lidakiler, kaba lidakiler.
Maşallah görüyorsunuz.
Abimiz, kardeşimiz bu. Kardeşim bereketli olsun. Afiyetle inşallah.
Poşetleri çekiyorsun ama
Bir dahaki turda görüşmek üzere.
Bereketli olsun. Evet maşallah görüyorsunuz. Poşete nasıl gergin. Hani öyle abartmıyoruz gerçekten maşallah. Ki çoğu küçük balıkları saldı kardeşim. Emeğine sağlık, eline sağlık. Tebrik ederiz.
Kaptanıma teşekkür ederiz. Güzel av için.
İnşallah daha iyilerine birlikte. Görüşmek üzere.
İnşallah hepimize inşallah.
Burada da var maşallah.
Vallahi elimden bakın yedim burayı. Biraz araç var ama inceden az bir şey kaldı.
Evet. Görüyorsunuz bakın büyük poşet.
Hepsinin yeri var. Bizim bir bakkal abi var.
Balıklar, iri kara gözler, lidakiler.
Kiloluk mercan da yakalasa sana verir onu.
Yukarıya aldım ya bir tek burası.
Senin yakaladığın 5 tane gopez varsa alır o.
Yani maşallah
Gopez alsın.
Bayağı var. Abi tartacağım
bu gece iyi balık yaptı.
Güzel mi aslında açıkladım.
Evet bu poşette maşallah rızkımızı aldık.
Allah bereket versin.
Kardeşim tebrik ederim. Hadi rast gelsin, bereketli olsun, emeğine sağlık.
Hepimize.
Hayırlı Ramazanlar tekrar.
Allah yemek nasip etsin.
Tabi. Bayrama az kaldı. İyi bayramlar şimdiden.
Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar olsun şimdi.
Herkese iyi bayramlar. Sağlıklı inşallah.
Arkadaşlar herkese iyi bayramlar. Görüşemeyiz. Emeğinize sağlık. Daha nicelere, nice Ramazanlar, bayramlar olsun. Herkese rast gelsin, bereketli olsun. Ayhan abi.
Evet.
Hadi son kapanışta senden böyle.
Evet arkadaşlar, güzel bir av oldu gerçekten. Ali Kaptan'la çekimlerimizi yaptık. Baya güzel bereketli, herkes lidakilerini, karagözleri iri iri aldı. Kopezler de fena değildi, iriydi. Ha, güzel bir av oldu. Herkes için keyifli oldu. Hem iftarımızı yaptık hem sahurumuzu yaptık. Şimdi geri dönüş yolundayız. Sabah turu var kaptanın. İnşallah sabahki arkadaşlara rast gelsin. İyi seyirler dilerim.
İnşallah onlara da bereketli avlar diliyoruz. Hadi emeğine sağlık abicim.
Görüşmek üzere. Sağ olasın.
Yerden topluyoruz artık. Maşallah.
Arabaya sığmıyor abi.
Herkese iyi seyirler. Görüşürüz kardeşim. Muhammed, emeğine sağlık.
Muhammed. Narlıdere kardeşimiz.
Güzel bir gün geçirdik. Ayağına sağlık.
Eyvallah.
Burak Kaptan, Ali Kaptan. Teşekkür ederiz abi kaptan.
Kaptanım.
Ayağına sağlık.
Gece avı herkes kova kova balığını aldı.
Evet.
Bereketli bir av oldu.
Allah bin bereket versin. Herkese bekliyoruz.
Teşekkür ederiz sana.
Sağ olun. Sağ olun abi.
İnşallah bir dahaki avda beraber tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar iyi seyirler diyelim.
Rast gelsin herkese.
Evet, herkese iyi seyirler. Ali Kaptan'dan bu turları aramak için altı numaramızı yazalım, ulaşabilirsiniz.
İnşallah. Buyurun gelin.
Yemler de Narlıdere Balık Av'dan alabilirsiniz.
İnşallah. Sağ olun.
Muhammed kardeşim teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.